Powertec Türkiye kanalından hepinize merhaba. Videolarımızın daha çok kitleye ulaşması için abone olup beğenmeyi unutmayınız. Bu kısa hatırlatmadan sonra hemen ürünümüzün tanıtımına geçelim. Şimdi sizlere orta segmentte Babalar Günü'ne özel fiyatta gönül rahatlığı ile evlerde kullanabileceğiniz Type-C şarj özelliği bulunan güçlü bir makine olan Powertec TR 1700 tıraş makinesini tanıtacağım. Gelelim ürünümüzün tanıtımına. Gördüğünüz gibi makinemiz standı ile birlikte sizlere ulaşıyor. Makinemizi incelediğimizde açma kapama tuşu üst taraftadır. Çalıştırdığımızda 1, 2 devirli olduğu görülüyor. Birinci kademede normal, ikinci kademede ise turbo yazması dikkatimizi çekiyor. Şarj bittiğinde veya dolduğunu gösteren 20, 40, 60, 80 şarj göstergesi mevcuttur. Bıçağının beyaz gözükmesine aldanmayın. Bıçağı seramiktir. Bazı kişiler sektörde olmadığı için beyaz rengi görünce plastik sanıyor. Şunu belirtmeden geçmeyelim. Tıraş makinelerinin bıçakları seramik, metal ya da titanyum olur. Plastik saç kesmez. Bu kısa bilgilendirmeden sonra devam edelim. Bıçak yapısını incelediğimizde alttaki kesici dişlerin diğer saç tıraş makinelerinin aksine ince kalınlıkta olduğu gözüküyor. Bıçak sökülüp takılabilir, temizliği kolaylıkla yapılabilir. Bu arada arkadaşlar bir hatırlatma daha yapalım. Kesinlikle ve kesinlikle bıçağı çıkarırken ve takarken 2 mm ayarında olmak zorundadır. Gördüğünüz gibi 2 mm'de. Diğer türlü zorlarsınız, bıçağı kırarsınız. Şu şekilde de rahatlıkla takılır. Bu kısa hatırlatmadan sonra tekrar devam edelim. Arka tarafa baktığımızda sağa sola çevrilerek 0.8 milim ve 2 milim ayarı olduğunu görüyoruz. Hemen sizlere peluşu nasıl hızlı bir şekilde kestiğini gösterelim. Şu yan taraftan da peluşumuzu alalım. Nasıl kestiğine bakar mısınız? Harika bir kesimi vardır. Görüyorsunuz. Şurayı toparlayalım.
Şöyle şık bir standı var. Şarjının Type-C olmasından kasıt 220 volt teyip kabloları takılıp makinelerin bataryası veya karttaki diyotların patlamasına engel olmaktır. Bu hatayı maalesef müşterilerimiz sıkça yapıyor. Bu hatanın olmaması için bu makinede özellikle bu özelliği kullandık. Kablolu ve kablosuz kullanıma uygundur. Güçlü ve sessiz bir motor özelliği vardır. Bunu da görmüştünüz. Çalışma süresi yaklaşık 3 saattir. Lityum bataryası mevcuttur. Tarak boyutları 4 tane sert, 4 tane yumuşak olmak kaidesiyle 3 milim, 6 milim, 9 milim, 12 milim mevcuttur. Adaptörü telefon şarjını andıran şu şekilde Type-C özelliği vardır. Uzun süreli kullanımı bilmeniz için şarjı bitmeden şarj etmeyiniz. Standart yağ, fırça, kablodan oluşmaktadır. İyi günlerde kullanmanız dileğimle. Hoşça kalın.